Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz altıncı sınıf boşaltım sistemi ders materyali tasarımı. Ee, bu evde daha çok böyle kolayca erişebildiğiniz malzemelerle yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerden başlayalım. İlk önce A üç boyutunda bir tane beyaz mukavva. Gelelim diğer malzemelere. üç tane A dört kağıdı ama renkli. Ee, ardından bir tane bandımız, bir tane yapıştırıcımız, bir adet makas, bir adet pet şişe ve de dörder tane farklı renkli, toplamda on altı tane de pipetimiz var. Biz bunları kullanarak çok güzel bir şekilde beraber, e, boşaltım sistemi ders materyali tasarımı yapacağız. Arkadaşlar şimdi yapım aşamasına geçtik. Ana organlarımızı fon kağıtlarla, iletim organlarımızı pipetlerle yapacağız. Şimdi böbreğimizi çiziyoruz. Çizdiğimiz böbreği kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi idrar kesemizi çiziyoruz. Ve idrar kesemizi kesiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son bölümdeyiz arkadaşlar. Materyalimizi tamamladık. Şimdi ise, e, boşaltım sistemini çalıştırıyoruz ve sisteme sıvı enjekte ediyoruz. Boşaltım sistemimiz başarıyla gerçekleşti.